Öncelikli olarak merhaba. on beş bölüm sürmesini planladığım birinci sezonun ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, ilk olarak söylemek istediğim şey şu ki herhangi bir video editleme, düzenleme uygulamasında bir eğitimim bulunmamakta. Bu yüzden düzgün bir şekilde konuşamadığım herhangi bir yeri kesmeyeceğim. Çünkü kesemiyorum. Ya da yan tarafa bakıp hmm, ne bahsedeceğimi hatırlamaya çalıştığım kısmı da kesmeyeceğim. Böyle ekrana bakıp baktığımı görebilirsiniz. Evet, devam edelim. Ee, bu video serisini çekmemin sebebi tabii ki de bir iddia ve bu iddianın sonucu olarak da önümüzdeki on beş gün boyunca YouTube'a her gün yeni bir video yükleyeceğim. Ee, videolar gündemden bağımsız, kendi kendine yeten bir yapıda ve kısa olacak. on dakikayı geçen bir video çekmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Özellikle birinci sezon için. Ee, videoların konusuna gelince o gün canım ne hakkında konuşmak isterse o konuda konuşacağım. Ve başlık ve açıklama kısmına da ne hakkında olduğuna dair bir şeyler yazabilirim. Ama açıkçası söz vermiyorum. Ee, bu video serisini çekmemin altındaki bu iddianın ana fikri ise e, kendini eleştiriye açık bir şekilde dış dünyaya sunmanın zor olduğu fikri. Ve bu kesinlikle çok doğru bir fikir. Hiç tanımadığımız insanlar hakkında çok fantastik yorumlarda bulunabiliyoruz ve anonim olmanın da verdiği o güçle bunu yüz yüzeyken söyleyemeyeceğimiz şeyleri insanlara yazabiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Peki bu video serisi bizim bu alışkanlığımızı değiştirecek mi? Hayır, tabii ki de. Ee, bu video serisi bizi daha iyi bir insan yapacak mı? Şüpheli. Peki bu video serisi bize bir şeyler katacak mı? Ortamlarda satabileceğiniz Ekşi'den falan arakladığım güzel bilgileri arada alabilirsiniz. İşinize yarayabilir. Mesela yazın şimdi olduğu gibi bulutsuz bir havada gece gökyüzüne baktığınız o gördüğünüz parlak yıldız eğer yanıp yanıp sönmüyorsa büyük olasılıkla o bir gezegen. Evet. Ee, ve, ve, ve her videoya e, bir tane easter egg koymayı planlıyorum. Güzel bir filmden, bilinen bir filmden bir repliği alıp metnin içerisine yerleştireceğim. Bu videoda yok. Bundan sonraki videolarda olacak. Ee, nedenin nasılını konuştuğumuza göre on beş videoluk serimizin ilk bölümü hayırlı uğurlu olsun inşallah. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, bu videoda söylenenlerin hiçbiri doğru olmadığı gibi hiçbir şekilde aleyhime kullanılamaz, kanıt değeri göremez ve hiçbir yasal geçerliliği yoktur. Fatih Sönmez bahsettiği konulardaki fikrini değiştirme, geliştirme veya tamamen reddetme hakkını saklı tutar.